Dünyanın bugüne kadar yapılmış, gelmiş geçmiş en büyük teleskobu Çin'in Guizhou eyaletindeki FAST. FAST bir radyo teleskopu ve beş yüz metre çapında devasa bir çanağı var. FAST, derin uzaydan gelen en zayıf sinyalleri bile yakalayabilen bir canavar. Ama itiraf edelim, teleskop deyince aklımıza radyo teleskopları gelmiyor. En nihayetinde onların işi izlemek değil dinlemek. Teleskop deyince bizim aklımıza optik teleskoplar geliyor. Mesela benim arkamdaki gibi. Biz uzaydaki o gizemli nesneyi görmek istiyoruz. Çıplak gözlerimizle görmek istiyoruz. İşte o yüzden sorumu değiştiriyorum. Dünyanın bugüne kadar yapılmış en büyük optik teleskobu hangisi? Çoğunuzun aklına cevap olarak Hubble teleskobu gelebilir. Evet, Hubble çok büyük bir teleskop. Çok yetenekli bir teleskop. iki nokta dört metre çapında büyük bir aynası var ve bize evrenin sırlarına dair çok özel şeyler gösterdi. Ama Hubble teleskobu en büyüklerin yanından bile geçmiyor. Onu avantajlı kılan şey dünyanın alçak yörüngesinde uzayda yer alması. Bu sayede dünya atmosferinin bazı olumsuzluklarından da sakınabiliyor. Ama dediğim gibi en büyüğün yakınından bile geçmiyor. Bazılarınız da James Webb Uzay Teleskobu diyebilir. Haksız sayılmazsınız. James Webb gerçekten de büyük bir teleskop. altı nokta bir ton ağırlığında ve aynalarının toplam çapı ise altı buçuk metre. James Webb Teleskobu hizmete gireli çok olmadı ama bize şu ana kadar evrenin sırlarına dair birçok şey gösterdi. Fakat o da en büyüğü değil. Şu anda yeryüzündeki en büyük optik teleskop Amerika'nın Arizona eyaletindeki L B T. L B T teleskobunun aynalarının toplam çapı on bir nokta dokuz metre. Fakat bu dev teleskop da yakın zamanda tacını başkasına devredecek. Avrupa Güney Gözlemevi'nin E L T'sine. E L T yani Extremely Large Telescope. Peki E S O tarafından inşa edilen bu E L T teleskobu ne kadar büyük?
En büyük o mu bilmiyorum ama çok büyük.
E L T en yakın rakibinin aynasından çok çok daha büyük bir aynaya sahip. otuz dokuz nokta üç metre çapında bir süper aynaya. Teleskopun üzerini örten hareketli kubbenin ağırlığı beş bin ton. Ve sadece teleskop mekanizmasının kendisinin ağırlığıysa üç bin yedi yüz ton. Ve bu süper mega teleskop evrenin en derin, en uzak noktalarını bile görebilecek. E L T teleskobunun inşa sürecine iki bin altı yılında karar verilmişti. dört yıllık bir fizibilite çalışma sürecinden sonra iki bin on yılında da yeri kararlaştırıldı. Bu devasa süper teleskop Avrupa kıtasında değil Güney Amerika'da, Şili'de inşa edilecekti. Yer olarak da dünyanın en kurak yerlerinden biri olan Atakama Çölü seçildi. Atakama Çölü'ndeki Cerro Armazones bu teleskop için ideal bir yerdi. Neden ideal bir yer olduğunu birazdan anlatacağım. iki bin on iki yılında Avrupa Birliği inşaat için bir buçuk milyar euroluk bir bütçe çıkarttı. Ve bütün hazırlıklar tamamlandıktan sonra iki bin on yedi yılında inşaat başladı.
Normalde ana üssün inşaatının iki bin yirmi üçte tamamlanması, iki bin yirmi beş yılındaysa tesisin aktif hale gelmesi bekleniyordu. Ama tahmin edebileceğiniz gibi araya Covid girdi. Pandemi inşaat sürecini ciddi anlamda öteleyince proje yaklaşık üç yıl sarktı. Pandemi sınırlamaları kaldırıldıktan sonra inşaat büyük bir hızla devam etti. Ve iki bin yirmi üç yılının yaz ayında da inşaatın yüzde ellisi tamamlandı. Şu anda tesisin inşaatının yaklaşık yüzde altmış beşlik kısmı tamamlandı. Ayna parçalarının büyük bir kısmı üretildi ve ayna parçalarının geri kalanları Fransa'dan Şili'ye götürülmeye de devam ediliyor. Şu an için işler yolunda. Başka bir pürüz çıkmazsa iki bin yirmi sekiz yılında bu süper teleskop ilk verilerini bütün dünyayla paylaşmaya başlayacak. Avrupa Güney Gözlemevi E S O tarafından geliştirilen bu süper teleskop, yani Extremely Large Telescope'u bu kadar özel kılan şeyler neler? Ben bunları üç ana başlık altında değerlendirmek istiyorum. Lokasyon, ayna ve kamera. İlk olarak lokasyon kısmıyla başlayalım. Neden böyle devasa bir teleskop Avrupa'da inşa edilmiyor da Atakama gibi dünyanın en ölü bölgelerinden birinde inşa ediliyor? Atakama ilk bakışta gerçekten de çok saçma bir yer gibi geliyor. Orası tam anlamıyla bir ölüm bölgesi. Yani böyle bir mega tesisi daha mantıklı bir yerde inşa edebilirsin. Mesela işte Alplerin zirvesinde yahut da illaki Güney Amerika'ya geçmek istiyorsan Brezilya'da, Kolombiya'da, başka bir yerde daha insani, daha mantıklı bir bölge seçebilirdin. Bunlar dururken neden Atakama çölü? Bu sorunun çok mantıklı bir cevabı var. Atakama çölündeki bu Cerro Armazones bilim dünyasının çok sevdiği bir bölge. Astronomların bayıldığı bir yer. Çünkü buradaki iklim astronomik gözlemler için kusursuz diyebileceğimiz seviyede. Atakama dünyanın en kurak çöllerinin başında geliyor. Burada nem yok gibi bir şey. Ve astronomiyle ilgileniyorsanız nemden siz de pek hoşlanmazsınız. Çünkü havadaki nem, su molekülleri gelen ışığı ciddi anlamda bozar. Bazılarınız büyük bir hevesle dünyanın parasını verip bir teleskop alıyor. Fakat dürbünden baktığı zaman tuhaf bir görüntü görüyor. Titrek bir görüntü. İşte bu titrek görüntünün sebebi aslında havadaki su buharı. Fakat Cerro Armazones'te böyle bir sıkıntı yaşamazsınız. Burası dünyanın nem bakımından en yoksun yeri. O kadar nemsiz, o kadar kurak bir bölge ki yılın yaklaşık yüzde seksen dokuzunda gökyüzünde minicik bir bulut tanesi bile göremiyorsunuz. Dünyanın en kurak, en bulutsuz ve en tenha bölgesi. Tenhaya burada özellikle vurgu yapıyorum. Çünkü tenha demek ışık kirliliği yok demek. Üstelik teleskop üç bin kırk dokuz metre gibi ciddi bir yüksekliğe de kurulmuş. Yani yüksektesiniz, sizin uzayla aranızda görüşünüzü engelleyebilecek neredeyse hiçbir şey yok. O yüzden de burası astronomik gözlemler için, bir mega teleskop inşa etmek için kusursuz yer. İkinci olarak gelelim ayna kısmına. Büyük bir teleskop yapmak istiyorsanız, hassas bir teleskop yapmak istiyorsanız olabildiğince büyük bir aynaya ihtiyacınız var. Şimdi diyebilirsiniz ki neden mercek yapılmıyor da ayna yapılıyor? Çünkü bu kadar devasa bir merceği yapmak teknik anlamda çok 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 zor.
Ayna kullanmak burada daha pratik. Ve E L T bugüne kadar yapılmış en büyük, en hassas ve en gelişmiş aynaya sahip. E L T'nin aynası yedi yüz seksen dokuz adet altıgen parçadan oluşuyor. Bu parçaların her biri Fransa'da çok yüksek bir hassasiyetle, ileri teknolojiyle üretiliyor. Aynalar nanoteknolojiyle üretiliyor. O kadar hassas bir üretim teknolojisi var ki her biri bir nokta dört metre çapında olan bu aynalar deyim yerindeyse atomları yan yana dizilerek üretiliyor. Ve bu aynaların Fransa'dan çıkartılıp Şili'ye götürülmesi başlı başına çok ciddi bir operasyon. Ama şu ana kadar bu operasyon başarıyla yürütüldü. İnşaatın son aşamasında yedi yüz seksen dokuz parçanın tamamı aynanın merkezine yerleştirilecek. Ve her aynanın altında ayrı bir servo mekanizması olacak. Yani yeri geldiğinde bu devasa ayna alanı içerisinde daha küçük odaklanma alanları da oluşturabiliyorsunuz. Bu yedi yüz seksen dokuz parça bir araya geldiğinde ise çapı otuz dokuz nokta üç metre haline gelecek. En büyük rakibinin üç katı kadar. James Webb Teleskobu'nun neredeyse beş katı kadar. Ama sadece dev bir ayna oluşturmak yeterli değil. Şimdi gelelim üçüncü kısma. Kameraya. E L T bugüne kadar yapılmış en güçlü, en hassas ve en gelişmiş bilimsel kameraya sahip. Mikado. Mikado birçok Avrupa ülkesinin ortaklığıyla geliştirilmiş bir süper kamera. Bu süper kamera altı metre boyunda ve tam yirmi ton ağırlığında. Zaten bu yüzden kamera teleskopun üst kısmına yerleştirilmemiş. Güvenlik maksadıyla yan tarafa yerleştirilmiş. Ama şimdi burada soracaksınız. E madem kamera yan tarafta, aynanın topladığı görüntü oraya nasıl gidiyor? İşte burada da E S O mühendisleri çok ilginç bir yöntem yapmışlar. Ana aynanın topladığı ışık başka aynalar vasıtasıyla, ki burada yaklaşık beş ayna kullanılıyor. Bu aynalar vasıtasıyla sırasıyla yansıtılıp kameraya iletiliyor. Mikado aynalardan gelen ışığı inanılmaz bir hassasiyetle inceleyebiliyor. Çünkü bu devasa kameranın sensörü eksi iki yüz santigrat derecede soğutuluyor. Bunun da açıklaması şu. Bizim E L T teleskobumuz sadece optik ışığı toplamıyor. Tıpkı James Webb gibi infrared ışığı da topluyor. Ve eğer infrared ışık topluyorsanız sizin sensörünüzün olabildiğince soğuk olması gerekiyor ki ne kadar soğuk olursa o kadar zayıf infrared ışık kaynaklarını tespit edebilir. Ve eksi iki yüz santigrat derecede soğutulmuş sensör inanılmaz bir hassasiyete sahip. Bu kameranın sensörünün hassasiyeti insan gözünün hassasiyetinden yüz milyon kat daha yüksek. O kadar hassas ki evrenin diğer ucundaki en zayıf kızılötesi ışık kaynağını bile algılayabiliyor. İşte bu süper canavar iki bin yirmi sekiz yılında her şey yoluna giderse aktif hale gelecek. yedi yüz doksan sekiz aynanın tamamı aynı noktaya odaklanacak ve gelen görüntüler dünyanın bugüne kadar yapılmış en gelişmiş kamerasına gönderilecek. Peki bu süper dev bize ne vaat ediyor?
E S O'dan gelen açıklamalara göre E L T rakiplerinin hayal bile edemeyeceği şeyleri yakalayabilecek. Evrenin derinliklerini izleyebilecek. Oluşmuş ilk galaksileri çok detaylı bir şekilde analiz edebilecek. Galaksilerin merkezlerindeki dev kara delikleri gözlemleyebilecek. Kainatın en derin, en eski, en gizli sırlarını ayaklarımıza getirebilecek. Tıpkı James Webb'in yaptığı gibi bilim insanlarının teorik olarak keşfettiği şeyler gerçekten var mı? Orada olacak mı? Orada görebilecek miyiz? İşte bu kanıtları bize toplayıp getirecek. Fakat E L T sadece derin uzayın sırlarının peşinde düşmeyecek. Yakın menzildeki öte gezegenleri de araştıracak. Hatta bu konuda uzmanlar o kadar iddialı ki söylediklerine göre E L T yakındaki öte gezegenleri optik olarak görebilecek bile. Biliyorsunuz ki bugüne kadar yüzlerce öte gezegen keşfettik fakat bunların hiçbirini doğrudan göremedik. Evet, bazılarının gölgelerini görebildik ama optik olarak yakalama fırsatımız olmadı. Ama bu E L T ile değişmek üzere. E L T hizmete girdiğinde bazı öte gezegenleri çıplak gözle görülebilir hale getirecek. Ve E S O'daki astronomlara göre yakın bölgemizde hayat varsa bunu E L T keşfedecek. Bakalım gerçekten de olacak mı? E L T bu büyük keşfi yapacak mı? Ki teknik olarak baktığımızda böyle bir keşif yapılacaksa bunu yapsa yapsa Extremely Large Telescope yapabilir. Gördüğünüz gibi Avrupalılar süper bir dev yapma peşinde ve iki bin yirmi sekiz yılında o dev canlanacak. Bu üç bin yedi yüz tonluk dev, yedi yüz doksan sekiz aynaya sahip bu süper dev bize evrenin kapılarını ardına kadar açacak. Beni takip edenler bilirler, James Webb'in keşifleriyle alakalı birçok video ve shorts yaptım. Umarım iki bin yirmi sekiz yılında ve sonrasında da E L T'nin keşiflerine dair başka videolar yapabilirim. Kabaca toparlayacak olursam E S O tarafından geliştirilen E L T iki bin yirmi sekiz yılında hizmete girecek. Hizmete girdiğinde James Webb Uzay Teleskobu'ndan altı kat daha yüksek kalitede kızılötesi görüntü yakalayabilecek. Ve görülebilir ışıkta Hubble Uzay Teleskobu'ndan on beş kat daha net görüntüler de elde edecek. Dünyadaki en yakın rakibini ona katlayacak. Ve başka sistemlerdeki öte gezegenleri, yabancı gezegenleri çıplak gözlerimizle görebileceğiz. Açık söylemek gerekirse o günü büyük bir sabırsızlıkla bekliyorum. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bunu yorumlar kısmına yazın. Çünkü bu tarz başka büyük teleskop projeleri de var. İsterseniz onlardan da bahsedebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim. Hoşçakalın.